Thanks for that, Ahmed. How about uh, Ahmed Amir?
Çişini yapar mısın Alex? Hadi. Günaydın. Dikili Vlog Part iki videosuna hoş geldiniz. Part biri izlemediyseniz sağ yukarıdan çıkıyor sanırım. İzleyebilirsiniz onu önce. Çok uykum var. Kahvaltı falan ettim. Elimi yüzümü yıkadım sayılamaz. Temizlemedim ama yıkadım aslında. Şimdi Alex'i çişe çıkarma görevi verildi bana. Birazcık da onunla yürüyelim. Bugün üçüncümüz de var. Üçüncümüz de var deyince cevap mı verdin sen bana?
Hı hı.
Alex otur ya. Çünkü evde ağlıyor arkamızdan falan. Bir de zaten ben gariban.
Bugün kıyamadım. Annem de iş yapacak evde diye.
Ha evet. Belki suya sokarız. En azından esiyor. Size Alex'i göstereceğim. Çok salak şu an.
Burnu kum olmuş.
Siyah köpek mi olur ya? Birisi sen arabadan inerken mi dedi?
Hmm. Yok, arabaya giderken.
Arabaya giderken <laughs> siyah köpek mi olur ya demiş. Adam değil mi bir de?
Hmm.
Ya siyah köpek olur. Komik. Yakalayamadım. <laughs> Surata bak. T E D konuşması dinliyoruz. Çünkü birazcık fikir alışverişi. Bazı ufak işlerim var. Alex'in nerede durduğunu göstermek istiyorum.
Gerçekten geri zekalılar mı? Her yıl her order için palet palet yazıyoruz. Şimdi paletin ölçülerini istemiş. Genişliğini, büyüklüğünü.
Kopuyorum. Saldırma bana. İnme aşağı. Hayır. Hayır, sıkıldım benden ama inemez.
Ben
Bu ne ya, oyuncak gibi. Ne kadar tatlı, sevebilir miyim? Diyeceğim de direkt sevdim. <laughs> Bu gerçek mi ya?
Hayır, oyuncak.
<laughs> İsmi ne bunun?
Alex.
Alex. İsteğiniz var mı? Bye bye. Bye bye.
Bir de.
Allah.
Allah.
İnsanları korkutma.
Aa, bu böyle yapıyor, niye söylüyorsun?
Biz yine Migros'tayız yani. Bu video keşke Migros sponsorlu olsa. Her gün akşam yemeğini denizde biz ne yiyeceğimize göre alıyoruz.
Çocuğu tutman lazım.
O yüzden her gün Migros'a geliyoruz. Ya yürürken ayağımı yalamak ne ya? Ay. Ben o şu börekleri bir şeye koyayım da götüreyim içeri. Neye koyabiliriz?
Tamam.
Ya Deniz ve Yağmur sürekli kendine göremedi. Deniz ve Yağmur biz oluyoruz. <laughs> Öyle bir şeyler inşa ediyor. <laughs> Yani sürekli kendimize bir şeyler inşa etme görevi veriyoruz. Alex de dolansın ortalıkta.
Açı pek doğru değil gibi.
Yukarıya kaldıracağım. Bu yan sanayi Ikea mı?
Hayır, bu Bauhaus. Dur hafif o yarım dururken. Kanka bunu şu an yapmasak bir yere yapacak. Hazır duş almamış terleme devam edebilecekken bence
En sevdiğim hareketi yaptım ve iş yapıyormuş gibi denizin başında sadece fazlalık olarak duydum ve Deniz yaptı. En son ne videosu çektiğimi hatırlamıyorum. En son sanırım şu orta sehpayı yapıyorduk. Yani evet.
galiba.
Biz biraz çarşı pazar gezmeye gideceğiz bugün. Muhteşem dörtlü olarak. Üç buçuk. Muhteşem üç buçuk. Özür dilerim. Alex buçuk saymalıyım.
Bir şey diyeceğim. Balon Haber Ajansı diye bir podcast şey buldum. Komedi haberleri falan yapıyorum.
Ben anladım. Balon haber deyince <laughs> anladım onu.
Yani balık ekmek
Cidden her taraf kader anı arkadaşlar. Günaydın. Günaydın Türkiye.
Bizde poşe böyle kalmış.
Poşetin içinde mi poşet?
Evet.
Bir anda patlıyormuş.
Poşette
Korkar mısın?
Evet.
Alex gel. Otur bakalım. Pati de ver bana. Pati de ver bana. Oy, oy. Oo.
Ama bu gravity tam olarak yer çekimiyle yapıyoruz.
Anti-gravity yer çekimsiz demek değil ki.
Yerçekimine meydan okuyoruz aslında.
O zaman anti olmuyor hocam. İsmi yanlış. Gravity yoga demek lazım.
Öyle. Kabul etmiyorum.
Antigravity neden? Omurgayı sıfır baskıyla açtığı için yoga düşünün, bir handstand düşünün.
Gravity yer çekimi. G.
Hayır. Dün video çekemedim. Neden? Dün akşam dışarı çıktık. Şimdi anahtarlar ikiye ayrılmış. Demir kapının anahtarıyla normal kapının. Ben de masada gördüm şeyi, demir kapı, yani hepsi bir arada diye düşünerek. Ben de sordum, denizin anahtarı aldınız mı diye. Evet dedik çünkü anahtarlar oradaydı.
Evet. Aldık mı aldık yani biz.
Evet. Sonra kapıyı kilitledi işte, böyle direkt yukarı kaldırdığında kilitleniyor okul bunu kaldırdığında. Diğer anahtar kapıda <laughs> kalmış. Dedik falan. Sonra <laughs> arabadayız. Böyle bir ölüm sessizliği <laughs> yok.
Aynen öyle.
Müzik bile yok. Hani böyle ölüm sessizliği cidden. Sonra neyse yedek anahtar aldık. Neyse ki varmış yani.
Bir de benim korkum şuydu. Kapının arkasındaysa anahtar. Sen söyledin hatta bunu.
Evet.
Neyse sonra öbür kapıdan gireriz dedin sen ama öbür kapının anahtarı yok.
Evet.
Ne yaparız? Yani ne yaparız diye çok düşündüm.
Çilingir. Eksi dört yüz lira gitti.
<laughs> Sonra kapının gerçekten arkasındaymış anahtar.
Neyse yok hayır. Gerçekten arkasındayken açıldı. Neyse sonra çarşıya gittik.
Aynen öyle.
Çarşı pazar dolaştık. Dikili gelişmiş. Bir çay içtik. Kötü bir çay. Tam böyle okul kantini çayıydı yani. Ben onu da seviyorum. Benim ruhum fakir olduğu için. Bir de dondurma yedik. Bu kadar. Gece aktivitesi. Biraz uykum var. Bir de sabah Alex'in kulağında kene vardı. Skandal yani. Bayağı yapışmıştı bu arada. Zor aldım.
E tabii yani. O sonra içine giriyor giriyor giriyor.
Oo.
Minicik böyle siyah nokta gibi bir şey gözüküyor normalde.
Yavrumu, yavrumun kanını emecekti.
Dışındaydı yine. Zaten o şey oldu, kan çıktı. Neyse şu anda görünürde başka bir yerinde yok.
Evet. Umarım yoktur. Buradayım burada. Bana bak.
Aşkım.
Hadi.
Gümrükten ceza gelecekmiş de. Ben de şeyden geldi.
Dağıt. Çarşı pazar karışacak.
Ay dondurma mı yesek?
Arkadaşlar <laughs> ben de tatlı istedim.
Yiyelim.
Arkadaşlar Alex e, mazgallardan geçemiyor. Gel hadi.
Ye.
Ay kıyamam. Gel.
Sen şımartıyorsun bu çocuğu.
Kıyamam sana, geçemiyor.
Bırak hadi yere, köpek olduğunu unutmasın.
Nasıl geçeceğini, nasıl geçeceğini bilemiyor. Kıyamam.
Through when she want to left her two shoes by the bathroom.
Sol yanımda boşluk hissinin yanında bir seni bilmem ne. Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Neden? Sevdiğim bir şarkı olmalıydı, sevmedim bir daha.
It's Friday then. It's Saturday, Sunday.
Sunday what? Day day.
Ne çektim acaba ben en son? En son çektiğimde yemek hazırlıyorduk. Ben böyle unutuyorum çekmeyi çünkü
E sen ne biçim YouTuber'sın?
Deniz bana kızıyor sürekli telefon elimde diye. Şu ayın güzelliğine bakın.
Video çekiyorsun diye kızmıyorum yalnız. Sürekli telefonda bir şeylerle uğraşıyorsun.
Genel olarak bu kız sürekli beni kızıyor. Bak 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 azarlıyor. Ne yapayım, sosyal bir böceksen. Keyfin yerinde mi? İster misin öyle yemek? Gözlerin yok. Hemenmiş. Teşekkür ederim. Başım ağrıyor. Gel aşkım. Günaydın dostlar. Ben en son ne çektiğimi yine hatırlamadığım bir video. Sanırım ben bu işi yapamıyorum. Değil mi Leno? Hiç yani. En son ne çektim? Nerede çektim? Ne zaman çektim? Bu bilgilere sahip değilim. Işık da çok güzel geliyormuş bu arada bu yatağa. Şimdi bugün son günümüz mü?
Evet.
Yarın ne zaman çıkacağız yola? Sabah mı?
Bilmiyorum.
Hmm. Neyse ben bavulumu toparladım falan. Neyim ben? Barış Manço mu? Bütün parmaklarımda yüzük. <laughs> Öyle. Deniz kenarındayız. Dün yani geceleri geldiğimiz yerde denize girdiğimiz zaten biliyorsunuz. Alex'le ben burada oturuyoruz. Şükran teyzeyle denizde denize girdi. Ben şimdi iPad'de Deniz'in bir işini çizeceğim. Sonra <clears throat> kurgu yapacağım bu videonun birinci partını. Ee, ama onun için Deniz beklemem gerekiyor. Çünkü şey yapamıyorum ya, bilgisayara atmakta sıkıntı çekiyorum diye AirDrop'la Deniz'in bilgisayarına atacağız. Oradan U S B ile kendimi alacağım. En kısa çözümü bu gibi duruyor şu an. Her şeye burnunu sokmasam mı? Kelimenin tam anlamıyla. Çalayım mı? Tamam. Çay mı? Olur. Bugün kendimi Uno'da şanslı hissediyorum. Deniz şike yapmazsa. Ee, dün iki el falan kazanabildim. yirmi elde. Bu bebek de uyuyor. Dostlar. E, Deniz annesi yine denizde. Biz denizde biraz Uno oynadık. Biraz kazandım. Bu da bu salak da onların yolunu yolunu gözlüyor. Gittiklerinden beri böyle denize bakıyor. Oh. Şunun şu güzelliğine bakın. Fuları da var. Ne bu şapkalarımız çok komik duruyor. Geldik, duşa gireceğim ama size kıvırcık saçlı insanlar saçını tarayınca nasıl oluyor göstermek istedim. Yani bana <laughs> yalnız üçümüz de çok komik bir şekilde dolaşıyoruz. <laughs> Kafalarımızda havlular. Bana vlog çekmiyorsun dedin Lena. yüz on videodan yirmi dakikalık vlog çıktı. Ki bazı videoları, bazı şeyleri direkt sildim izlemeden bile. Hani günler öyle bir mayonez koktu. Günler öyle bir kısalttım ki. Yani kesin bu da çok uzun olacak ama part biri bu, bu videonun burada galiba. Ne yapacağız ki? Kokoreç mi yiyeceğiz?
Gece.
Gece nereden?
Şu anki yemekten doymayacağını ben seviyorum senin. Çünkü elimizdekileri tüketmeye çalışıyoruz.
Ben doyarım.
Bunun topu mu gitti oraya?
Gitmiştir.
Nereye?
Kesin.
Topu nerede kızım?
Getir hadi.
Ben size birazcık ne yaptığımızı söylemek isterim. Ee, Deniz'in abisi ve hanımı. <laughs> Onlar geldi. Onlarla oturduk. Biz de akşam yemeği yedik falan. Sonra çay içtik bilmem ne. Şimdi kahve içmeye geldik.
Önüne bıraksak tablonun bu kadar olur.
Evet bu arada. Görebilir miyiz tiplerini? <laughs> Sesleri çok kötü. Of. Lütfen söylemeyin yani.
Uyandı gece gece, yarınlarımın cümlelerini kuruyorum şu an hece hece. Ben ortasında uçur beni rüzgar.
Müzik bitmedi asla.
Bak bir şey göstereceğim.
O kadar üşüdük ki. <laughs> Kalktık. Ve eve gidip hoodielerimiz içinde film izlemek istiyoruz şu an.
Arabada neyse düzgün bırakmışız.
Evet. Ee, dostlar azıcık ışık tutabilir misin? Bu kadar da tutmana gerek yok. Ee, videoyu kapatalım. Sen de gel. <laughs> Ee, çek çek çek.
Köpeğim tis yapıyor.
Aa, işte Alex'in çişlerine ve
Kırmızı mı yaptı diye baktım da toprak şeymiş.
<laughs> Neyse. Bir tatilimiz sona ermiştir. Yarın e, dönüyoruz. O yüzden yani daha doğrusu yarın bir sabah yine denize gidilecek falan ama bu videoyu burada bitirebiliriz bence. O yüzden videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.